Gülbahar Çetinkaya bulundu.
Ne güzel.
Gülbahar Hanım merhaba.
Çok güzel. Bak şimdi dinle.
Sessiz olun. Gülbahar Hanım merhaba.
Merhaba.
Neredesiniz?
Nerede olduğumu belirtmek istemiyorum. Öncelikle bütün fotoğraflarım kaldırılmasını istiyorum Esra Hanım.
Peki. Hemen soruyorum. Hüseyin Patacı'yla 35 günlük bir ilişki yaşadınız mı?
35 günlük değil.
Açıyı daraltın. Bir aylık önemli değil. Bir ilişki yaşayıp aynı evi paylaştınız mı?
Zorla tutuldum, evet.
Zorla mı tutuldu?
Evet.
Televizyon var mı karşında?
Hayır, şu an yok.
Televizyon yok. Nasıl seni zorla tuttu?
Şikayet etseydin.
Nasıl? Çünkü beni sürekli tehdit ediyordu.
Nasıl tehdit etti seni?
Yalan Esra Hanım. Yalan.
Dur.
Madem ki... Ya nasıl zorla tuttum?
Lütfen ben kendim konuşabilir miyim Esra Hanım, yoksa kapatacağım.
Her gün restoranlara gittik. Her gün, her gün. Her gün gezmelere gittik.
Bir saniye.
Altınları alırken, paraları alırken zorla değildi.
Sadece o fotoğrafları benim görebileceğim şekilde ekrana yansıtabilir misiniz? Şuradaki ekranda olabilir. Hiç önemli değil.
Esra Hanım, sesim geliyor mu?
Tabii Hüseyin Patacı tarafından zorla tutuldunuz. Hüseyin Patacı...
Bir dakika, ilk önce bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii sizi nereden buldu? Nerede tanıştınız?
Beni bu Muhammed Çetinkaya üzerinden buldu. Ben Sergane Hanım'la ilgili buldu beni. Beni kendisi buldu.
Tamam.
Kendim bulmadım. Sen beni buldun. Bana yazdın. Kurtar dedim, bunlar beni öldürecek.
Benim kurtarılacak hiçbir şeyim yoktu ki. Ben Muhammed'le konuşmuyordum.
Gülbahar, sen çok yalancı bir kadınsın. Sen hatta...
Muhammed Çetinkaya orada mı?
Muhammed Çetinkaya burada.
Evet, ben buradayım.
Muhammed Çetinkaya, ben annemin yanında değil miydim?
Evet, annenin yanındaydın.
Benim zor durumda olduğum bir durum var mıydı?
Hayır, yoktu. Ben kesinlikle seni tehdit de etmedim.
Evet, etmedin.
Gülbahar Çetinkaya, bir dakika. O zaman her gezdiğimiz yerin kamera kayıtlarına bakalım. Her yerde TikTok yaptın
İşte.
Peki bir saniye şimdi Gülbahar Hanım size Hüseyin Bey bu
sen. Nasıl zorla kaçırıyorum ben seni?
Peki bir şey sorabilir miyim Esra Hanım?
sormayın, bu evlilikte yani bu evlilik diyorum, ilişkide beraber yaşadığınızı, ortak bir hayatı paylaştığınızı ve 450 bin TL değerinde altınlar, işte bilezikler aldığını söyledi.
Evet. Evet. Biliyorum.
Bunlar da zorla mı alındı size?
Esra Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Muhammed Çetinkaya'ya bir sorar mısın? Benim alerjim olduğunda ne yapıyorum?
Ne yapıyorsunuz alerjin olduğunuzda?
Kaşıntısı oluyor, uyuz oluyor.
Ne?
Heh. Muhammed Çetinkaya, orada mısın?
Evet, buradayım ben.
Ben sahte bir şey aldığımda ne yapıyorum?
Yara oluyor. Bu yüzük olsun
Kaşınıyorsun.
Değil mi?
Ha bir dakika.
vesaire olsun yara oluyor.
Bedenin sahteyi kabul etmiyor.
Bak bir saat içinde değil mi?
Ay bizim hep imitasyon. Benimkiler değil tabii de.
480 bin lira sahte mi şimdi? 500 bin lira sahte mi?
Çok özür dilerim. Yani o bilezikler
Sen.
Ne konu?
Biliyor musun?
Ha, dinliyorum dinliyorum. Söyle baş başa şimdi. Ha, iyi geldin, hoş geldin.
Rezil oldu.
Altınlar nerede? Para nerede?
Ben altın falan almadım ki.
Onlar saklı mıydı?
Senin altınların evde.
Ha?
Sahte altınların evde.
Evde mi? Nasıl
Onların
Evde.
saktı?
görsellerini paylaşabilir misiniz benimle?
Aldığımız yerde mi? Kağıt sende. Buraya gel buraya.
Çıkart. Çıkart. Ben gelmiyorum. Sen çıkartsana.
Sün.
Kuyumcunun adresini vereyim mi?
Sün.
Vereyim mi? Nereden aldığını söyleyeyim mi? 200 TL'ye aldın ya.
Ya 480 neredeyse ben alayım ya.
Tamam 200 TL'ye aldım. Ver ben sana göndereyim.
Tamam gel gel, yüzün yok.
200 TL.
Bir dakika.
Esra Hanım.
Bir dakika Gülbahar.
Kablo çalan
Tamam.
Hüseyin Bey bağırmayın.
insansınız siz, kablo.
Uzak tut mikrofonu. Bu altınları aldığınız kuyumcuya yarın gidebilir miyiz?
Gideriz.
Tamam.
Gülbahar sen de gel, beraber gidelim.
Tamam götürün Esra Hanım. Eğer aldıysa götürün.
Beni o kuyumcuya lütfen ekip arkadaşlarım gelecek, o kuyumcuya gidiyoruz.
Bak eğer aldıysa götürün.
Şimdi siz
Kendisi ayarlamadıysa benden olayım ama.
Gülbahar Hanım şunu da bir cevaplayalım.
Heh.
Buradaki seyircilerimize de gösteriyorum. Hemen bir fotoğrafları hızlıca bir
Ben göremiyorum.
Peki Gülbahar.
döndürebilir miyiz?
Gülbahar dinliyor mu?
Zorla tutuluyorum dediniz.
Evet.
Bunlar zorla tut...
Bana zorla TikTok açtırıp bir insan bu. Bana zorla.
Hayatım bunlar... Bütün fotoğraflarında çok da samimisiniz ve kalabalık ortamlardasınız.
Ve ertesi gün bak akşamına kavga ediyoruz.
Niye?
Niye kavga ediyoruz? Muhammed Çetinkaya ve Ferhane yüzünden biz kavga ediyorduk sürekli.
Nazar değiyor. Niye kavga ediyorsunuz?
Çünkü her dakika Ferhane ile Muhammed'i konuşuyor. Her dakika Muhammed ve Ferhane'yi konuşuyor ve küfür ediyor. Seni inat yurduna getirdim buraya diyordu.
Sen niye peki kaçtın yanından?
Ben kaçmadım. Ben dedim ki benim yanıma gelme. Ben istemiyorum seni dedim. Ben istemiyorum dedim. Ve boşanma davasında da Muhammed'le konuştuk bunu.
Hüseyin Bey bu arada Gülbahar Hanım'ın hamile olduğunu iddia etmiştiniz. Yanlış mı hatırlıyorum?
Gülbahar duyuyor mu?
Esra Hanım. Esra Hanım.
Gülbahar.
Bir kes sesini.
Bir dakika.
Bir kes sesini.
Sen bana kes diyemezsin. Altınları alırken, parayı alırken niye kes demedin?
Kes lan.
Kaybol.
Bak benim çocuğum etkileniyor burada. Lütfen kes sesini.
Peki.
Esra Hanım.
Peki dur dur dur. Esra Hanım bir saniye bir saniye.
Çocuğu da Hüseyin Bey'in yanına götürdünüz mü?
Sen Çağlayan Adliyesi'ne niye gittin o zaman Muhammed'le Veysel Çetinkaya'dan şikayetçi oldun?
O seni ilgilendirmiyor. Bak o seni ilgilendirmiyor. O benim Muhammed'le aramdaki mevzu.
He?
Tamam mı?
Çocuğunuzu da Gülbahar Hanım,
Vay be, bu
He.
çocuğunuzu da Hüseyin Bey'le yaşadığınız eve götürdünüz mü?
fotoğraflar zorlaymış be. Ha?
Efendim anlamadım Esra Hanım.
Çocuğunuzu da Hüseyin Bey'le yaşadığınız eve götürdünüz mü?
Evet getirdim ve bu kişi nasıl bir kişi biliyor musun?
Açıyı toplayın. Evet.
Esra Hanım. Bu kişi sürekli çocuklarına, iki tane kız çocuğuna ve benim kendi çocuğuma orada yaşadığım boyunca ne diyordu biliyor musun?
Devam edin.
Sizi yurda vereceğim. Siz de anneniz gibi
Kaç gün kaldın o evde?
Benim çocuğuma da. Yaklaşık 3 hafta falan kaldım.
3 hafta kaldı.
Evet.
Ayrılırken hamile miydin?
Esra Hanım sizin beni arayan kişilere de söyledim.
Ha?
Şöyle maalesef ki bunun başka bir hayır, bilimsel tarafı da var.
Soruyorum size.
Bazen olabiliyor.
Hayır değilim.
Hayır, olabiliyor ama Hüseyin Bey niye sizin hamile olduğunuzu iddia ediyor?
O zaten kafasında kurcalıyor. Bütün kafasını Muhammed'le Ferhane ile bozmuş.
Peki sizin bir huri olduğunuzu, hayatında böyle bir ilişki yaşamadığını, sizin onu dualarla evden uğurladığınızı, hayatının aşkı olduğunuzu falan söylemişti.
He. Ha. Allah Allah. Ya Esra Hanım.
Hı.
Bu yayında bulunan kişi şizofrenin önüne gideni. Zaten bunu ailesine biliyor, abisine biliyor.
Peki Gülbahar'cığım bak burada senin kocan var değil mi Muhammed?
Hı. Evet. Benim zaten gözümü açan kişi Muhammed oldu.
Ne dedi sana kocan?
Biz onunla konuştuk. Ondan uzak dur dedi. Bana bir dünya video gösterdi, fotoğraf gösterdi ve de gerçekten de bu Ferhane'nin bütün fotoğraflarını, videolarını yayan bir insan.
Gülbahar, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Muhammed sen misin?
Evet benim.
Tamam söyle.
Sen benim yanımdan giderken benim sana verdiğim bir tane telefon vardı, değil mi?
Evet, evet.
Bu telefonu Hüseyin'in yanına giderken getirdin mi kendi yanında?
Bartın'a gelirken mi?
Hayır, İstanbul'a giderken, ilk gittiğinde Hüseyin yanına giderken getirdin mi?
Evet. Evet, şu anda hala da onda Muhammed.
O telefonun içinde benim şahsi numaralarım, kendi ailemin numaraları, arkadaşlarımın numarası var mıydı?
Vardı.
Vardı değil mi? Sen bu telefonu Bartın'a gelirken ben sana sorduğumda sen neredeydin?
Evet. Çünkü bana vermedi. Elimden zorla aldı.
Elinden aldı değil mi? O günden bugüne kadar benim bütün çevremdeki arkadaşlara, benim kendi anneme diyor ki Hüseyin Potacı ben savcıyım, ben avukatım.
Evet. Evet, yapar.
Böyle bir itham yok ya.
Dedin, haberim var.
Sen benim annemi arayıp rahatsız edemezsin. Bunun ekran görüntüsü de var.
Evet, yapıyor.
Ben bunu savcılığına da
Yapıyor. Ve Esra
Hüseyin Bey
sundum.
Hanım.
cevaplayın lütfen buyurun.
Esra Hanım.
Gülbahar bir dakika susun, sen de sus.
Bir dakika, bir dakika.
Gülbahar sen önce benden
Esra Hanım orada mısınız?
Bekle Gülbahar bekle.
çaldın. Gülbahar bir dinle. Senin kullandığın telefon kimin?
Mahmut Bey'in tüm aile üyelerini aradınız mı?
Benim kendim aldım.
Kendin mi aldın? Hadi Gazi Osman Paşa'ya gidiyoruz.
Evet.
Ekiple beraber gel.
Ya, girebilirsin, istediğin yere git.
Sen yalancısın. Bayrampaşa Devlet Hastanesi'ne gidiyorsun.
Ben kayıp da değilim. Ben kayıp da değilim.
35 gün benim yerimde kalıyorsun, hamile kalıyorsun.
Sizi Gülbahar Hanım, sizi eski eşiniz hala birlikte yaşamıyorsunuz. Resmi olarak devam ediyor da Muhammed Bey'in yönlendirebileceğini söylüyorsunuz.
Muhammed beni yönlendirmiyor. Ben zaten
Ama gözümü açtı
Evet abla,
Muhammed'le
diyorsunuz.
evet.
boşandığım gün zaten konuştum sadece.
Benim gözümü açtı diyorsunuz.
Onu da ben aradım. Onu da ben aradım.
Muhammed Bey sizin gözünüzü açıyor da niye 7 yıldan beri 2 tane çocuğun annesi Hüseyin Bey eski eşini niye göndermiyor yanında? Bak burada bir garip sarmal var.
Nasıl bir sarmalın içine girdiyseniz çıkın. Altında çocukları eziliyor.
Ben zaten kurtulmak için zaten yanından kaçtım.
Siz inat için, takipçi kasmak için mi bilmiyorum ne için birbirinizin yanına gidip geliyorsunuz ama iddialarınız bakın dolandırıcılık var. Çocuklarla ilgili istismar iddiaları var. Hanımefendi gayet rahat, çocuk ameliyat olmuş, çocuklar 5-7 yaşında gayet rahat.
Vallahi benim onunla bir iddiam yok. Benim onunla bir iddiam yok. Ha şunu söyleyebilirim. Çocukları anneleriyle konuşturmuyor. Annelerine dolduruyor.
Yani Ferzane
Ya onları...
Ben bunu kendim gördüm.
Hanım bu konuda mağdur mu?
Evet, kendim gördüm.
Ha.
Peki şunu da sormak istiyorum, tekrar soracağım.
Peki bir şey sorabilir miyim Esra Hanım?
Hüseyin Bey söyleyin.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim Muhammed duyuyor mu?
Duyuyor.
Evet, duyuyorum ben seni.
He, duyuyorsun değil mi Muhammed? Allah için konuş. Yukarıda Allah var. İkimiz varız burada değil mi? 1,5 sene evli kaldık seninle.
Bak bak bak.
Evet, doğrudur.
Hı hı.
He. Benim babam neden vefat etti?
Mide kanamasından. Ben cezaevine girmeden önce mide rahatsızlığı geçirdi.
Değil mi?
Ben hatta babasını hastanede beklerken ben
Doğru.
Bu soruyu niye sorduğunuzu öğrenebilir miyim?
tutuklandım.
Hani babamı öldürdü diyor ya karşıdaki şahıs.
Ha, anladım.
Hiç
Esra abla.
Benim babam,
kardeşi
Ben şimdi
bir şey konuşabilir miyim?
Esra abla.
Daha benim lafım bitmedi, kapatacağım bak.
bir dakika hepinize bir soru soracağım. Herkesten net bir cevap bekliyorum. Hüseyin Patacı, Gülbahar Hanım'ın kolundaki altınları hangi ilden ya da hangi ilçeden, nereden aldınız?
Evet.
Hangi kuyumcudan aldınız?
Ben söyleyeyim mi? Ben
İstanbul Kapalı
Bekleyin.
söyleyeyim mi?
Çarşı. Bir dakika Gülbahar. İstanbul Kapalı Çarşı bir dakika. Ülkü ablam bana mesaj atıyor.
Evet.
Diyor ki benim babamı öldüren Muhammed'le Gülbahar dolandırdırıyorlar. İkiniz birden yapıyorsunuz.
Hüseyin Bey, siz esas sadede gelin, altınlar ya mevzumuz. İstanbul Kapalı Çarşı'daki o kuyumcuya yarın sizle gidebilir miyiz?
Evet alt.
Gidin.
Gülbahar da gelsin beraber gideceğiz.
Ben gelmiyorum.
Hayır. Ben sizi
Çünkü
Bak gidin.
götüreceğim önce.
gelemezsin. Siz üçünüz varsın da kum olarak kalıyorsunuz.
Ben Bartın'da değilim beyefendi.
Hüseyin Bey, yarın o kuyum... Hüseyin Bey,
Ben Bartın'da değilim.
yalanın ortaya çıkıyor, yalanın.
laf ebeli,
Ben Bartın'da değilim.
Konuşamıyorum bile, laf bile üretemiyorsun.
sessiz.
Aynen, ben Bartın'da değilim.
Bir dakika.
Muhammed'le de boşandığım günden sonra da konuşmadım. Yüzü orada.
Şimdi reklama gideceğim. Hüseyin Patacı, kuyumcuya gideceğiz. Bu altınlar sahte deniyor. Sizin buradaki tek bir göreviniz var bana göre bu konuda. Bu altınların gerçek olduğunu ispatlamak.
Sakte paralar da mı saktı?
Tamam, onu yarın ispatlayacağız. Bakalım Gülbahar Hanım da diyor ki zaten sahteydi, bedenimde alerji yaptı diyor. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.